Ve karşımızda iki süper delikanlı.
Evet.
<laughs> Kayhan Beyciğim, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim siz.
İyiyim, teşekkür. Tam 2 yılımız doluyor.
2 yıl bitti.
Bakalım size böyle boydan, boydan, boy renkler falan.
Şimdi oh, evet.
<laughs> Çok yakışıklı.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. İkinci yıl kontrollerine geldim. Kan verdim.
Kaç?
Sizleri gördüm.
İyiyim, biz de mutlu olduk. Kaç kilo gitti Kayhan Beyciğim?
Tam 78 kilo gitti.
78 kilo gitti.
Evet.
60 Ahmet'e 75 ve benzeyen şeyiniz var.
75 kilo gitti bende. Aynen.
2 yıllık.
Evet, aynı.
Aynen. <laughs>
Beraber aynı dönemde ameliyat olmuştuk.
Aynı dönemde olduk abi.
Aha, neler değişti hayatınızda Kayhan Beyciğim?
İlk önce bir kere sağlığıma kavuştum. Hayatımda mesela çok şeyler vardı. Bir kere kilo çok kötü bir şey. Ama o hayatımdaki en büyük değişim yemeği çiğnemeyi öğrendim. Katı sıvı ayrımını yapmasını öğrendim. Ve hayatı daha böyle kolaylaştıran şeylere, spora başladım. Ben hiç hayatımda spor yapmamıştım.
Vay.
Ve buradaki ameliyattan sonra, hocayla tanıştıktan, sizle tanıştıktan sonra belki de hayatımın çoğu değişti yani. Ve eski, biliyorsunuz eski fotoğrafımı ve eski durumumu çok iyi biliyorsunuz. Ben tabii gece hayatı olan, çok abur cubur yiyen, her gece içen, geceleri gezen böyle bir adamdım. Ve bu ta ki hocayla ilk randevu alıp kaçmamdan <laughs> olana kadar öyle bir süreç başladı bizde önce. Onu bir söyleyeyim. O zaman 158 kiloydum ben. Ve bu çok kısa zamanda aldığım bir kilo. 5-6 yılda almıştım bu kiloyu. Ve birkaç defa ben kliniğin kapısından kaçtım. Randevu alıp kaçtım. Randevu alıp kaçtım. En sonunda işte sene 2018'in artık ben de tansiyon 19-15, şeker had safhada, kolesterol yüksek ve artık bir ölüme doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş kendimizi bir şekle sokmamız lazımdı ve tahmin ediyorum Eylül veya Ekim ayıydı 2018'in Selma Hanım'la görüşmüştüm. Randevu aldık, ameliyat günü de aldık, tahliller yaptırdık. Ben iki kere de orada erteledim ameliyatı. <laughs> Ta ki 30 Ocak'a kadar artık hoca, o gün de erteleseydim var ya, hoca kesin beni ameliyat etmeyecekti. Biliyorum bunu. Çünkü söyledi bana. Ve 30 Ocak günü karar verdim ve ameliyat oldum. O gün serüven başladı benim için. Ama iyi ki de olmuşum. Ben şunu söyleyeyim, keşke 3 sene önce kaçmasaydım da 3 sene önce olsaydım şimdi belki de 6 yıllık falan olmuştum. Daha iyi olacaktı. İşte bana hoca söylemişti ameliyata girmeden önce, Kayhan dedi bak yoğun bakımda da kalabilirsin.
Sakın korkma dedi. Olabilir. Normal yani bu. Ben onu sevdiğim için teslim olmuştum ona. Ve bu ameliyat için dünyada hekim aramaya gerek yok yani. Bu işin her şeyi. Ekip zaten müthiş yani. Onlara bayılıyorum. Eğer şu anda bu süreçte 80 kilo verdiysem bu ekibin sayesinde. Yani ekip beni hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Hiçbir zaman. Hele o ilk gün başladık. Ameliyattan çıktım işte. Yoğun bakımında yattım arada bir gün. O da nefesten dolayı bir sorun oldu. Sorun değil, o da çok güzeldi. Bir bakıyorum hoca geliyor, bir bakıyorum Görkem Hoca geliyor. Orada da yalnız değildim. Neyse oradan da çıktık. Üçüncü, ben hiç böyle ağrı, sızı, işte şunu yapayım, bunu yapayım, kusma hiçbir şey olmadı. Çünkü ben hocaya teslim oldum. İyi veya kötü. Bir şey vardı. Benim bir şeyde dur demem lazımdı. Yani bu süreci orada başlattım ve bugünlere geldim. Aradan 3 yıl, 2 yıl bitti. 3. yıldayım. Hoca bana demişti, Kayhan sen bunu tutamazsın. 5 yıl eğer bunu tut dedi, bu iş tamam bitti. Ben de şimdi hoca <laughs> 5 yıl sonunda yine aynı böyle çıkacağım karşısına. <laughs> Zaten 6 aydır geliyorum, görüyorum. Şimdi ikinci yılım bitti. Şimdi durum çok farklı. Yani insan kendini sevdikçe, kilo verdikçe kendimi bir kat daha sevdim, 10 kat daha sevdim. Bir de Merve Hanım'ın verdiği her şeyi uyguladım. Her şeyi. Yani hayatımdan bir kere gazlı içecekler, işte pilavlar, börekler, bunların hepsi gitti hayatımda. Hiçbir şey yok.
Özlemiyor musunuz?
Yok, hiç özlemiyorum ya. Özler miyim? O hayatı nasıl özleyeyim? Selma Hanım, siz ben geldiğim zaman ilk halimi biliyorsunuz.
<laughs> Evet.
Nasıl özleyebilirim onu? Onu artık oraya dönmek, intihar etmek demek.
Ya Ahmet de aynı şey diyor.
Aynen öyle. İntihar demek. Devreyiz biz abiyle.
<laughs> Devrem.
Devrem.
<laughs> Devrem.
Aynen devreyiz. <laughs> Ama hayatımızda tabii ki başka bunun gibi yaşadığımız bir sürü sağlık sıkıntıları oldu kendi içimizde. Hani bunların hepsinden kurtulmak, bu mutluluğu tabii yaşamak herkesin zaten gönlünce olsun diyorum ben. Ama
Sizin de bir sürü sağlık sıkıntılar vardı.
Tabii ki. Bak ben buraya geldiğim zaman şeker vardı, kolesterol vardı. İşte uyumama, uyuyup da uyanamama <laughs> şeyler böyle kilo, gün içinde uyuklama, yemek yediğin zaman uykun gelmesi.
gün içinde uyuklama. <laughs> Sürekli.
Bunların hepsi gitti. Ne şeker var, ne tansiyon var. İlk tansiyonum burada ölçtüğümüz zaman 19-15'ti. Şimdi ölçtürüyorum 12'ye 8. Yani hayat,
Ya inan. Mucize,
Biz ona
evet evet.
mucize değil mi?
12-8'e kız tansiyon diyorlar abi bize.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir kere şu var, ameliyat olmak isteyecek arkadaşlarım kimse, yemin ediyorum bir an önce, bir saniye, bir dakika bile kaçırmasın. Gelsin, olsun. Yani burası aile ortamımız. Kendi yerim gibi geliyorum ben buraya.
Tabii canım aileyiz.
Yani kendilerinde, az önce burada bir hasta vardı, onunla konuştum. Ahmet de oradaydı. Ona da söyledim. Yani bir arkadaşımız daha vardı ameliyat olan, değil mi?
Evet evet.
Ona da söyledim yani bir an önce bak ben dedim kaçtım 3 sene <laughs> ama sonunda ameliyat oldum, 2 sene geçti. Bana bak, arkadaşımıza bak, Ahmet'e bak.
Tabii ki abi.
Yani bu önemli. Bir de hocamız mükemmel, ekip mükemmel,
Sağ olsun.
Sağ olun.
herkes 10 numara. Onun için ben buraya kendi, bak şimdi yeğenimi getireceğim. İnşallah sıra onda. Bakü'de herhalde önümüzdeki ay gelir, Mart'ta falan ameliyat ettiririz onu.
Şu montun rengine bakar mısınız ya Selma Hanım?
<laughs>
Ya artık tabii dolap nasıl dolap eski eşyalar
Yakıyor.
Değişti.
bitti her şey.
Bitti bitti. O bir yıl sonra zaten her şeyi değiştirdi. A'dan Z'ye her şey bitti.
Her şey.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Ne yaptınız eşyaları dağıttınız.
Ya. Dağıttım. Çoğu mesela benim bir arkadaşıma <laughs> verdim, işte yeğene verdim. Hepsine zaten bir şey alamıyorduk. Şimdi slim fit giyiyoruz.
Tabii canım.
Yani es giyebiliyoruz. Ben eskiden 6 X large, belki sen de giymişsin.
Ben de 4x large giyiyordum.
6X large.
Evet.
4x large giyiyordum ben de.
Wow, 4X large.
6 X large'dan S'e düştük.
Evet.
Yani o da kendim biraz daha sıksam, daha spor yapsam daha böyle rahat edeceğim yani.
Evet, Ahmet de S giyiyor değil mi?
Tabii tabii.
S, S.
<laughs> Slim.
<laughs> Ay,
Slim fit.
Tek şey buraya gelen insan bir kere güvenle gelmesi lazım. Yani kafasında hiçbir soru yok işte o. Hoca mükemmel bir adam.
Evet.
Bak mükemmel, anlatamam. Ben çok insan tanıdım, çok ülke gezdim. Ama hoca gerçekten mükemmel. Hele ekip yani bir o kadar.
Sağ ol abi.
Sizin o güzel karşılamanız, o güzel diyaloglar benim için çok önemliydi. Bak gerçekten para pul hikaye değil. Onlar önemli değil. Önemli olan o sıcaklığı bulmak. Onu ben burada buldum.
Güveni bulmak yani.
Evet.
Güven yakalamak hocayla.
Ya o güven, o hoca zaten, hocanın bir tek sevdiğim şeyi var. Direkt adamın yüzüne konuşuyor. Bitti. Bu çok önemli.
neyse odur.
Neyse o.
Neyse o.
Ha, ya olabileceği de söyledi, olamayacağı söyledi.
Aynen öyle.
Bana demişti mesela, ben dedi belki safra taş var, onu da alabilirim. Ben dedim takdir sizin, istiyorsanız alabilirsiniz. Çıktım dedi ki ihtiyaç görmedim, almadım. İstese alabilirdi. Yani benim şimdi midem ağrısa, bir şey olsa koşa koşa hocaya gelir.
Yani burada hocanın olduğunu biliyorsunuz zaten. Gece gündüz hani hiç fark etmiyor
Tabii.
Aynen.
zaten.
Ben sizi her saatte arayabiliyorum.
Tabii canım.
Yani hiçbir o konuda da bir...
Kayhan abiyle zaten pandemi zamanında da konuştuk birkaç sefer.
Evet. Merve aradı, Erdem aradı. Kaç kere aradılar beni. Bu ilgiyi yakalamak da önemli. Buraya gelip de bence ben Bakü'de mesela anlattım bir arkadaşıma.
Tabii.
Olacak inşallah, getireceğim onu da. Şaşırdı beni gördü. Gerçekten. Tamam dedi. Ya sen dedim gel. Yani bak Azerbaycan'da bile bunun ben şeyini yapıyorum yani. Ne derler?
<laughs> Reklamını.
Tabii reklamını yapıyorum.
Kendini tekrar tanıtacaksın abi insanlara.
Evet.
Tanışacaksın tekrar. Ben Kayhan diye söyle.
Böyle bir sizi bir boydan da alayım da bu böyle bir incelik şeyde görünsün yani.
Görünsün.
Evet.
İki delikanlının. Hadi gelin şöyle bakayım.
Şöyle gidelim abi.
Gidelim.
Bir yürüyün. Tam mankenler.
Ay, mankensizsiniz ha. Ben sizi örnek alıyorum yani.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz Kayhan Beyciğim.
Bomba gibiyiz, geldik.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Maşallah, maşallah, maşallah. İnşallah yıllar böyle sürer.
İnşallah.
İnşallah.
Bu mutluluğunuz, sağlığınız, huzurunuz.
Bu ikinci yılın sonuydu. Üçüncü yılda da görüşeceğiz. Üçüncü yılın sonunda da, dördüncü yılın sonunda da, beşinci yılın sonunda da. Emin ol ki bu video kalsın, beşinci yılın sonunda da böyle olacağım. Ben bu konuda çünkü
Ya, okey.
Evet.
hocaya bir söz vermiştim. 5 yıl sonra diyeceğim hocam bitti mi? Bitti diyecek. Ondan sonra. <laughs>
İyi, süper. Hadi hoş geldiniz.
İnşallah her şey çok güzel olur.
Ağzınıza sağlık. Çok
Sağ olasın.
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.